Yeni bir videodan herkese merhabalar. Yarın sabah inşallah başka bir eyalete taşınıyorum. Ondan dolayı motoru da yanımda götüreceğim. yirmi bir saat uzakta olduğu için ve başka eşyalarım da olduğu için böyle küçük bir tır kiraladım. Burada tır deniliyor. Kamyonet gibi bir şey diyebiliriz. Motoru şimdi bunun üstüne çıkartacağım. Ha, birkaç sorun var. Ha, benim boyum bir doksan olduğu için şöyle geldiğimde kafam çarpıyor. Motorun üstüne oturduğumda daha da uzun oluyorum. Ondan dolayı onu ne yapacağım bilmiyorum. Ya bir de motoru nasıl götüreceğimi göstereyim. İnternetten bunu satın aldım yüz elli dolara. Ya motorun ön tekerleğini buraya getiriyorsunuz. Sonra bu böyle düşüyor. Motor bu şekilde kilitleniyor. Ayrıca iplerle de bağlayacağım. Bu hiçbir şekilde oynamıyor. Şöyle bir çekincem var. İnternette çok izledim bu tarz videoları. Düşüren çok fazla var.
See, I knew that was what was gonna happen. I knew it. I knew it.
Açıkçası biraz korkuyorum düşürür müyüm diye. Bakalım, deneyeceğiz şimdi hep beraber. Ha, bu sıkıntı bayağı ya. Az mesafe alayım da. Birinci viteste çıkartacağım inşallah. Eldivenimi alsa mıydım? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle öne doğru mu eğileyim? Çıkarttım arkadaşlar. Bir de gaz vereyim şöyle içeride. Şimdi şuraya da geçirdik mi tamamdır.
Tamamdır. Bir sıkıntı yok gibi duruyor Allah'ın izniyle. Göstereyim şöyle de. Şimdi iplerle bağlayacağım arkadaşlar. Onu da göstereceğim inşallah. İpleri getirdim şimdi. Bunlar ip de değil. Hani Türkçe'de ne diyorlar bilmiyorum. Ondan dolayı kusura bakmayın. Normalde bunları tırda, tırlarda kullanıyorlar. Ağır malzemelere bağlamak için. Arkadaşlar bir tanesini nasıl taktığımı göstereyim. Diğerlerine hepsini göstermeyeceğim. Yoksa bayağı bir zaman alır. Şey yapacağım. Şunu göstereyim. Diğerlerini en son bitirdikten sonra gösteririm. Bunu zaten yanlış yaptığım için yaklaşık on beş dakika düzeltmek için uğraştım. Tam bunu taktım arkadaşlar ama telefonum düşmüş bu arada. Şimdi fazla çekmeyeceğim şimdilik. Diğer tarafı da taktıktan sonra eşit şekilde çekeceğim, yoksa motor devrilir. Şöyle göstereyim. Bir ucunu buraya taktım böyle. Ha, diğer ucunu da tekerleğe taktım. Biraz tekerleğe çizebilir belki bir ihtimalle. Ama başka çarem yoktu yani. Şimdi diğerini takacağım. Arkadaşlar motoru bağladım. Size de göstermek istedim. Şöyle dört tane. Arkadaki iki taneyi tekerleğe taktım. Başka takacak yer bulamadım çünkü. Öndekileri de göstereyim şöyle. Şuraya taktım arkadaşlar. Orada güzel delik vardı, tam oturdu. Yani bu şekilde oynayınca bir sıkıntı olmuyor yani. Aa, yoldan videolar çekebilirim. Güzel yerler görürsem yirmi bir saat yol gideceğim çünkü. Eğer ki çekmezsem de videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.